Arkadaşlar, bugün size tavuk haşlama yapacağım. 1 kilo tavuğum var, kanat tavuğum var. 1 kilo. Onları önce güzel bir soteleyeceğiz tencerenin içinde. Suyunu çekene kadar biraz. Çünkü hemen ben suyunu koymak istemiyorum. Böyle biraz suyunu aldırdıktan sonra, soteledikten sonra daha güzel oluyor. Haşlama yapacağım size. 2 tane patatesimiz var. Bir tane soğanımızı parçalayacağız. Onları da yine göstereceğim size arkadaşlar. <clears throat> Güzel haşlayacağım. Ondan sonra devam edeceğiz yine. Haşlansın. İyice kavruldu arkadaşlar. Şimdi yarım çay bardağı kadar böyle sıvı yağımız var. Çünkü çok yağ koymuyoruz. Tavuklar da yağlı olduğu için bayağı kavurdum onları böyle. Renkleri değişti. Şimdi bunlar kaynarken biraz sıcak su koyacağım arkadaşlar üzerine. Sıcak suyunu da ilave ediyorum. Böyle üzerine çıkana kadar biraz. Öyle. Biraz daha. O kaynayacak da şimdi biraz kaynarken biz de malzemelerini hazırlayacağız. Pişiyor. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Böyle bir tatlı kaşığı atıyorum. Az biraz da karabiber atacağım arkadaşlar. Çok az bir şey. Yarım çay kaşığı kadar atayım. O lezzet veriyor çünkü. Şöyle az bir şey. Yarım çay kaşığı. O da ona güzel bir lezzet veriyor. Zaten kanatlar çabuk pişiyor arkadaşlar. Öyle çok fazla şey yapmıyor, kalmıyor. Bu şekilde biraz şey yapacak. Bu arada ben biraz ocağımı kısacağım. İçini hazırlayacağım. Şimdi o kaynarken ben de içini hazırlayacağım arkadaşlar. Çok kolay ve basit. Hemen yapabileceğiniz bir yemek. Yemekten öyle bir saat bile bulmaz yani hazırlaması.
Çok kolay, basit. Denersiniz umarım. Haşlama hepiniz yaparsınız evinizde. Ben bugün kanatla, şeyle de oluyor, dana etiyle de oluyor, kuzu etiyle de oluyor. Hele dana kuyruğundan çok güzel oluyor. Onları böyle yuvarlak yuvarlak kuyruğunu kestirip çok güzel oluyor. Şimdi havucumu hazırladım. Atacağım hepsini onların da. Şimdi önce sarımsağım var 2 diş. O da böyle kokusunu alıyor. Şöyle onu da atacağız. Sarımsağımızı aldık. Soğanımızı da öyle çok küçük küçük değil, biraz iri iri doğrayacağım içini. O kaynarken de eriyor çünkü. Onları da hazırlayacağım. Hepsini hazırlayacağım. Zaten hepsini atacağım yavaş yavaş. Çok ince ince dediğim gibi soğan değil. Şey soğan gibi, yahnilik gibi düşünün. Yahnilik soğanı nasıl doğruyorsanız. İri iri. Şimdi arkadaşlar hepsini doğrayacağım. Patatesleri de çok büyük değil, çok küçük de değil. İkiye bölüyorum. Sonra da böyle çok fazla, çünkü o kaynayan suda da erimesin diye. Patates tavuğum 1 kilo tavuk zaten. Fazla da patatese gerek yok. Bu sefer de etler yenmiyor. Az az koyacağım. Şöyle. Patatesimiz de hazır. Şimdi kaynasın biraz. Ben hazırladım bunları. Bölelim. Böyle. Şimdi bunları kenara alıyorum. Ondan sonra tavuklarımız kaynıyor. Kaynarken ben soğanlardan başlıyorum. Çiğden arkadaşlar bunlar. Bak haşlama olduğu için çiğden. Sarımsakları atıyorum. Soğanları atıyorum. Havuçları atıyorum. Hepsini en üstte patatesi atacağım. Hepsini atacağım bu şeylerin şimdi. En üstte de patatesini atacağım. Ondan sonra kısık ocakta bir yarım saat falan kaynatacağım. O arada da erik kompostomu koyacağım kaynasın.
Şimdi tuzunu attık, tavuklarını da koyduk, soğanlarını da attık. En üstte de böyle patateslerini atıyorum karıştırmadan kapağını kapatıyorum. Bu şekilde kısık ocakta kaynamaya başladığı zaman kısık ocakta kalacak. Kısacağım. Kaynamaya iyice bir başlasın. Patatesleri atınca bir duruluyor suyumuz. Ondan sonra piştikten sonra da yine tekrar üzerine biraz sos yapacağım. O sosu dökeceğim arkadaşlar pişerken. Yine ben şimdi sosu da göstereceğim size. Sosumuzun yapımına geçiyorum arkadaşlar. Yemeğimiz kaynarken sosu da hazırlayacağım. Bir kenarda bekleteceğim. Böyle 1,5 kaşık unumuz var. 1,5 yemek kaşığı. Böyle 2 kaşık da yoğurdumuz var. 2 kaşık yoğurdumuz var. Bir yumurtanın sarısı var. Çorbayı terbiyeler gibi terbiyeleyeceğim piştikten sonra. Yumurtayı da dağıttık. Şimdi arkadaşlar bunu böyle az bir su, ılık su şey yaptım, kettle'dan ılıştırdım. Aynı böyle çırpacağız bunu. Çatalla çırpacağım. Şimdi karıştırayım önce. Şimdi çatalla karıştıracağım güzel. Şeyde de olur aslında. El blenderında da olur da. Bugün böyle çatalla ben şey yapacağım. Güzel iyice bunu karıştıracağım. Yoğurt bir şey versin, ekşilik versin sosunda diye. Yoğurt, bir yumurta sarısı, bir de 1,5 kaşığı un, 2 kaşık da yoğurdumuz arkadaş. Böyle olacak, boza kıvamında olacak. Ondan sonra yemeğimiz piştikten sonra içini terbiyeleyeceğim. Üzerine de yine biraz karabiber serpeceğim. Önce pişsin. Çok güzel bir sos böyle oluyor. Bunu güzel ona yedireceğiz arkadaşlar. Önce bir pişmesi lazım yemeğimizin. Piştikten sonra yine ben... Tavuğumuz pişti arkadaşlar. Şimdi bir çay kaşığı da safran attım ben o yaptığım sosun içine. Sosun içine şöyle bir renk oldu. Bir çay kaşığı safran attım. Rengi sarı olsun diye tavuk suyumuzun içine böyle yavaş yavaş ocağın altını açıyorum. Terbiyesini yapıyorum böyle.
İnanın çok güzel oluyor. Siz de deneyin. Safran bir çay kaşığı varsa elinizin altında atarsanız renk olarak çok güzel bir renk oluyor. Size göstereceğim rengini de. Bu şekilde. İnanın çok güzel oluyor arkadaşlar. Şu renge bakar mısınız? Sapsarı rengi oldu. Şimdi kaynamaya başlayacak. 1-2 dakika kaynayacak. Havuçlarımız da pişti. Patateslerimiz de pişti. Dağılmadı da bu şekilde. Tavuklarımız pişti. Biraz böyle terbiyeledikten sonra hafif bir çevireceğiz. Unun kokusu gitsin terbiyemizi. İçine yarım kaşık karabiber atmıştım arkadaşlar. Kaynatırken, tavukları kaynatırken. Yarım kaşık. Şimdi biraz da üzerine atacağım. Rengi süper oldu. Ocağımızı biraz kısıyoruz. Biraz sulu olması güzel çünkü bu un da koyuluk yapacak, daha ona durdukça koyuluşuyor böyle. Siz daha havucunu, patatesini fazla fazla da atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Kaynaması duruyor. Şöyle yarım kaşık kadar bir karabiber. Böyle bu şekilde serpiyorum üstüne ve hiç karıştırmıyorum arkadaşlar. Bak. Buna çok dikkat edin. Ve üzerine böyle maydanoz atıyorum. Maydanoz atıyorum ama yine karıştırmıyorum. Sıcak sıcak kapağını kapatacağım. O sapsarı bir renk alacak maydanozumuz. Bu şekilde böyle kapatacağım kapağını ve açtığım zaman sapsarı bir görünüm olacak. Yemeğimiz oldu arkadaşlar. Şöyle görünümü de göstereceğim size. Çok güzel bir görünüm oldu. Şimdi kapağını kapatacağım. Hemen kaşık sürersem üzeri şimdi dağılır. Yemek saatinde Artık kaşıkla almaya başlarız. Çünkü kimse yok şu anda evde yemek için. O yüzden yaparsanız, denerseniz memnun olurum. Çok lezzetli oluyor. Hafif bir yemek, çabuk olan bir yemek. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.